Bir dünya, bir cennet, bir kaos. Evren yirmi beş deneyi. yirminci yüzyılın ortalarında dünya pek çok sorunla yüzleşiyordu. Ancak en büyük korkulardan biri kontrolsüz bir şekilde artan nüfustu. Bu korkunun temelinde on sekizinci yüzyılda İngiliz demograf Thomas Malthus'un ortaya koyduğu iddialar yatıyordu. Malthus, nüfusun geometrik bir hızla çoğaldığını ancak gıda kaynaklarının yalnızca aritmetik bir hızla artabileceğini savunuyordu. Ona göre insanlık, kaynaklar tükenene kadar çoğalacak ve sonunda kıtlık, hastalık ya da savaş gibi felaketlerle kendi nüfusunu kontrol etmek zorunda kalacaktı. Sanayi devrimiyle birlikte şehirler büyüdükçe Malthus'un öngörüleri daha fazla tartışılır hale geldi. İnsanlar dünyanın sonsuz bir kaynak hazinesi olmadığını anlamaya başlamıştı. İşte bu tartışmaların ortasında John Calhoun adında bir etolog, insanlık için kritik bir soruyu test etmeye karar verdi. Aşırı nüfus sosyal davranışları nasıl etkiler? John Calhoun bin dokuz yüz kırk yedi yılında bilim dünyasını sarsacak bir deney başlattı. Deneyin fikri aslında son derece basitti. Dört dişi ve dört erkek fare, sınırsız yiyecek, tertemiz su, mükemmel sıcaklık gibi ideal yaşam koşullarıyla donatılmış bir alana bırakıldı. Fareler adeta minyatür bir gezegenin ilk sakinleri gibi bu küçük cennetle yaşamaya başladılar. Bu evren dört ana bölgeye ayrılmıştı. Her bölgede barınma ihtiyacını karşılamak üzere toplam iki yüz elli altı apartman bulunuyordu. Apartmanlar farelerin yuva ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılayacak şekilde geniş ve ferah olarak tasarlanmıştı. Her apartman aynı anda on beş fareye ev sahipliği yapabilecek büyüklükteydi. Deney ortamı bir fare cenneti olarak tanımlanabilecek kadar idealdi. Yemek ve su miktarı asla azalmıyor, ortam sürekli temiz tutuluyor, sıcaklık farelerin biyolojik ihtiyaçlarına uygun olan yirmi derecede sabitleniyordu. Herhangi bir hastalık belirtisi görüldüğünde veterinerler hemen müdahale ediyordu. Bu mükemmel dünya dört bin fareyi ağırlayabilecek kapasitedeydi. Calhoun'un amacı bu ideal ortamda bir toplumun nasıl şekilleneceğini ve sürdürülebilir olup olmadığını gözlemlemekti. John Calhoun deneyini dört dişi ve dört erkek fareyi kusursuz bir yaşam alanına bırakarak başladı. Fareler ilk yüz dört gün boyunca yeni dünyalarına alışmakla meşguldü. Calhoun bu süreci ilk evre olarak adlandırdı. Her fare kendi alanını seçiyor, yuvalarını düzenliyor ve hayatta kalmak için gereken temel düzeni oluşturuyordu. İlk evre adı verilen uyum döneminden sonra işler tam da beklendiği gibi gelişti. Fareler hızla çoğalmaya başladı.
Calhoun'un patlama evresi dediği bu süreçte nüfus yaklaşık elli beş günde bir iki katına çıktı. on buçuk ay içinde farelerin sayısı altı yüz yirmiye ulaştı. Ancak nüfusun artışıyla birlikte cennet görünümlü bu dünyanın dinamiklerinde ilginç değişiklikler olmaya başladı. Bazı alanlar hızla kalabalıklaşıyor, diğerleri ise neredeyse bomboş kalıyordu. Bu noktada dikkat çeken bir gelişme gerçekleşti. Doğum oranları normalin üçte birine düşüverdi. Durumu araştıran araştırmacılar belirli alanlardaki yemeklerin daha fazla tüketildiğini fark etti. İlginç bir şekilde tüm bölgeler aynı koşullara sahip olmasına rağmen fareler belirli alanlarda toplanıyordu. Durumu inceleyen ekip farelerin yemek yemeyi yalnızca beslenme amacıyla değil, sosyalleşme etkinliği olarak gördüğünü keşfetti. Çoğu fare tek başına yemek yemiyor, bu yüzden yemek yeme eylemi belirli alanlarda yoğunlaşıyordu. İşte bu sebeple bazı bölgeler kapasitesinin çok üstünde fare barındırıyor, buna mukabil diğer alanlar ya çok az kullanılıyor ya da tamamen boş kalıyordu. Fakat bir süre sonra kalabalık bölgelerdeki sosyalleşme beklentisi ters bir etki yaratmıştı. Bazı fareler sosyalleşme sürecine katılmamayı tercih ediyorlardı. Aşırı kalabalık ortamlar farelerin sosyal bağ kurma yeteneklerini olumsuz etkiliyordu. Sosyal açıdan gelişmeyen bu farelerin sayısı da her geçen gün hızla artıyordu. Belli bir zaman geçtiğinde ise bu gruptakilerin sayısı sosyalleşen farelerin üç katına çıkmıştı. Yalnızlığın sessizliği adeta yakında çıkacak bir kaosun habercisiydi. üç yüz on beşinci günün ardından deneyde çarpıcı ve karanlık gelişmeler yaşanmaya başladı. Kalabalığın artmasıyla birlikte toplum içinde kendilerine bir rol bulamayan bazı erkek fareler giderek amaçlarını yitirmişlerdi. Bu fareler kendi alanlarını ya da eşlerini korumayı bırakıp yalnızca ana bölgelerde dolaşıp beslenmeyi bekler hale gelmişlerdi. Daha da korkuncu bu fareler cinsiyet veya yakınlık gözetmeksizin diğer farelere saldırmaya ve tecavüz etmeye başlamışlardı. Pasif kalan farelerse karşılık vermeyerek daha fazla şiddetin hedefi oldular. Hatta bu şiddetin farelerin birbirlerini öldürüp sonra da yemelerine kadar vardığı gözlemlendi. Erkeklerin toplumda bir kaos ortamı yaratması dişi farelerde de beklenmedik tepkilere yol açmıştı. Dişiler giderek daha agresif hale gelmeye, kendi yavrularına saldırmaya başlamışlardı. Hatta bir süre sonra yavrularının varlığını tamamen unutmuşlardı. Çoğu dişi fare bu ortamda artık çiftleşmekten bile uzak duruyordu. Toplum hem erkek hem de dişi farelerin kaotik ve yıkıcı davranışlarıyla çözülmeye doğru hızla ilerlemişti. beş yüz altmışıncı güne gelindiğinde Calhoun'un ölüm evresi olarak adlandırdığı son dönem başlar. Nüfus artışı neredeyse tamamen durur. Bebek ölüm oranı yüzde doksanın üzerine çıkar. Bu kaos ve vahşetin ortasında yeni nesil farelerde oldukça sıra dışı davranışlar gözlemlenir. Önceki nesillerde var olan çiftleşme, kur yapma ve yavru yetiştirme gibi temel sosyal davranışlarla hiç tanışmayan bu nesil, bu tür eylemler konusunda isteksizdirler. Üzerler olarak adlandırılan bu grup, toplumdan tamamen soyutlanmış bir şekilde yaşamayı tercih eder.
Merkezden uzakta, kavga ve gerginlikten kaçınarak yalnızca yemek yemek, uyumak ve kendilerini temizlemekle vakit geçirirler. Sürekli bakım yaptıkları için dış görünüşleri sağlıklı ve estetik olsa da Calhoun bu güzelliğin sadece yüzeyde kaldığını belirtir. Ona göre bu farelerin içinde farelere özgü hiçbir özellik kalmamıştır. Güzeller toplumu ilerletmek adına hiçbir şey yapmaz, diğer farelerle iletişim kurmaz ve tüm sosyal rollerden tamamen sıyrılmış şekilde yaşamlarını sürdürürler. Calhoun bu dönemi farelerin ilk ölümü olarak tanımlar. Ruhlarının öldüğü ancak fiziksel ölümlerine kadar amaçsız bir şekilde varlıklarını sürdürdükleri bir dönem. Calhoun farelerin bu davranışlarının insanlara düşündürücü derecede benzediğini vurgular. Amaç, baskı ya da gerilimden yoksun bir ortamda tüm odaklanma becerilerini, hedeflerini ve kimliklerini kaybettiklerini belirtir. Sosyal rollerin ortadan kalkması ve sınırsız kaynaklar nedeniyle fareler yalnızca yeme ve uyuma gibi temel ihtiyaçlarına yönelmiştir. Çiftleşme ve iletişim tamamen sona erdiği için nüfus artışı da tamamen durmuştur. Bu evrede toplumun çöküşü kaçınılmaz hale gelir. dokuz yüz yirminci günde son doğum gerçekleşir ve nüfus iki bin iki yüz ile zirveye ulaşır. Aslında alanın dört bin fareyi rahatça barındırma kapasitesi göz önüne alındığında bu sayı düşüktür. Ancak farelerin alana eşit olmayan dağılımı yüzünden bazı bölgeler aşırı kalabalık haldedir. Sıfır nüfus artışı ve korkunç derecede yüksek ölüm oranı nedeniyle nüfus hızla azalma ivmesine geçer. Bu süreçte bazı fareler üst apartmanlara çekilerek izole bir yaşam sürerken kalanlar kalabalık alanlarda çeteler halinde toplanır. Bu gruplar arasındaki saldırganlık aşırı şiddete ve yamyamlık düzeyine kadar ulaşır. Toplumsal düzen tamamen çözülür ve vahşet günlük bir rutine dönüşür. Tüm bu kaosun en çarpıcı tarafı ise koşulların hala deneyin başındaki gibi olmasıdır. Bol miktarda yiyecek ve su her gün düzenli olarak sağlanmaya devam eder. Ancak Calhoun'un davranışsal çöküş adını verdiği psikolojik fenomen bu ortamda kaçınılmaz olarak kendini gösterir. Fareler arasındaki sosyal yapı tamamen yok olur. Saldırganlık artar ve nüfus son farede ölünceye kadar hızla azalmaya devam eder. Calhoun kolonideki dramatik çöküşü gözlemlerken Güzeller adını verdiği izole farelerden bir grup seçerek onları deney ortamından çıkarır. Amacı bu farelerin diğerleriyle olan sosyal bağlarını tamamen kaybedip kaybetmediklerini veya sadece eski ekosisteme mi tepki gösterdiklerini anlamaktır. Bu fareler daha az nüfuslu ve yeni ferah bir ortama yerleştirilir. Burada hiçbir yer sıkıntısı yoktur. Bu ortam içinde doğal bir düzenin yeniden inşa edilip edilemeyeceği gözlemlenecektir. Araştırmacılar farelerin bu yeni ortamda ruhsal uyuşukluktan sıyrılıp keşif yapacaklarını ve normal sosyal davranışlarına döneceklerini umut ederler. Ancak sonuçlar beklentileri tamamen boşa çıkarır. Yeni ekosistemde dahi fareler birbirleriyle sosyal etkileşim kurmaz ve çiftleşmekten kaçınırlar. Zamanla bu küçük grup içinde hiçbir doğum gerçekleşmez ve fareler yaşlandıkça birer birer ölür. Toplumsal bağların ve üretkenliğin kaybı bu fareler için geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaşmıştır.
Calhoun çalışmalarını yayımladığında tüm dünya bu deneylerin etkileyici ve ürkütücü sonuçlarına odaklanır. Fare kolonilerinde gözlemlenen bu çöküş insan toplumunun geleceği hakkında karamsar bir tablo çiziyor gibi görünse de Calhoun bu noktada bir umut ışığı olduğunun altını çizer. İnsanların farelerden farklı olarak alanlarını daha akılcı bir şekilde kullanabileceğini ve öz farkındalıkları, yaratıcılıkları sayesinde bu kaderden kaçınabileceklerini dile getirir. Kaosun, yalnızlığın ve amaçsızlığın hüküm sürdüğü bir dünya sadece hayatta kalmayı seçenler için kaçınılmaz bir kaderdir. Ama biz insanlar sadece hayatta kalmak için var olmadık. Biz düşünebilen, hayal kurabilen ve değişim yaratabilen varlıklarız. En karanlık zamanlarda bile yeniden doğmayı, yanımızdakilere el uzatmayı ve hep birlikte daha iyi bir dünya inşa etmeyi seçebiliriz. Eğer bizler şehirlerimizi yalnızca yaşanacak yerler değil, hayat bulacağımız alanlar haline getirirsek, eğer kaynaklarımızı sınırsız bir israf yerine herkesin yararlanabileceği adil bir düzen içinde kullanırsak, eğer başkalarını görmezden gelmek yerine onları dinlemeyi ve anlamayı seçersek, o davranışsal çöküş hiç gerçekleşmeyecektir. Unutma, her büyük değişim küçük bir adımla başlar. Her fırtına bir damlayla başlar ve her umut bir yürekten doğar. Bizler dünyayı karanlıktan kurtaracak o kıvılcımı içimizde taşıyoruz. Şimdi sadece bunu fark etmemiz ve birlikte daha parlak bir geleceğe yelken açmamız gerekiyor. Çünkü yarın bugün aldığımız kararların yansıması olacaktır.